Bekle, başlama. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte MAMİ ile birlikte P V P atıyoruz. Hoş geldin MAMİ, ne demek istersin?
Hoş buldum. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın. Ee, bu arada MAMİ hemen duvar yapmaya başladı arkadaşlar. O zaman biz de minikten çekelim duvarımızı. Bir tane vurdu bize. Hiç önemli değil arkadaşlar. Kendi kendini yaktı. Çok iyi olduğum söylenemez arkadaşlar ama bakalım.
Kim iyi ki?
Gel buraya MAMİ, gel gel gel. Kaçman seni ecelden kurtarmayacak, gel. Takla King. Tek canı kaldı arkadaşlar.
Eyvah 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 eyvah.
Buraya gel, buraya buraya. Gel gel gel. Lava eline vereceğim şimdi. Gel gel gel. Lava eline vereceğim. Pat.
Ne bu yok ki.
Buraya buraya gel gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar çok iyi olduğum söylenemez. Mami'nin eline verdim mi veremedim.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada söylemesi ayıptır. MAMİ de gerçekten iyi oynuyor.
Yok lan.
Adam öldü arkadaşlar.
Tüh.
Ee, birinci turun kazananı ben oldum. Ee, iki olan kazanıyor arkadaşlar. Bu konsepte böyle. Bakalım ne olacak. Şimdi ilk turu kazandık. İkinci turda da inşallah kazanırız diyelim ve oyuna girelim. Yeni tekrardan başlattım MAMİ. İyi olan kazansın diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Mami'nin de olta var, bizde de var.
Bizde de var.
Geliyor, geliyor arkadaşlar, geliyor. Var ya, var ya. Böyle ilkokulda olduğum zamanlarda olsam şimdi.
Birincisi ölecek arkadaşlar. Tek hakkı var. Tek beş canı kaldı.
Senin de iki canın kalmış.
Tek canı kaldı arkadaşlar. Eskiden bana patlak derlerdi. Tek hakkı var bak. Tek hakkı var. Gitti. Olur. Ee, evet arkadaşlar öldük. Ama yapacak bir şey yok. İkide biteceğini zaten söylemiştik.
Eline sağlık.
Eline sağlık Mo eline sağlık Mami. Güzel oyundu. Gerçekten güzel yendin. Ee, buradan selam göndermek istediğim bir kişi var mı? Önceden de söyleyelim.
Hmm, ben buradan gene Alper Bilici ve Egemen Yükselen'e, özellikle de en sevdiğim arkadaşlarımdan biri olan Turan Kaan Bilgin'e selam göndermek istiyorum.
O zaman selamın alınmış diyelim. Ee, buradan da o arkadaşları çok öptüğümüzü belirtelim. Değil mi Mami? Çünkü çok iyi insanlar bunlar. O zaman ne yapalım? Ben de ben de bir selam göndereyim.
Aynen öyle. Çok severim kendilerini.
Öncelikle kime göndereyim? Kime göndereyim? Ee, kime gönderelim? Gerçekten çok se- çok sevdiğim insanlar çok fazla, o yüzden biraz zor.
Okulumuzu ve sınıfımızı bırakmış olan Sanem arkadaşımıza gönderelim.
Ee, bir Sanem'e gönderelim. Selam, Salem ne oğlum? Sanem, buradan sana selam olsun. Hani belki izlemezsin bu videoyu ama. Ee, buradan Can Ateş'e ben selam yollamak istiyorum. Can kalbimizdesin. Ve Kaan Turan'a selam yollamak istiyorum. Kaan Turan, Can Ateş benim için ayrı bir,
Buradan buradan Can Ateş'i matematik olimpiyatlarına davet ediyorum tekrardan.
benim için
bir Şubat'a kadar süresi var.
gerçekten e, <laughs> Can Ateş ve Kaan Turan benim için ayrı bir yere sahip. İkisine de selam yolluyorum. Muhammed bu arada e, aç artık kral.
Aç demedin ki, ben seni bekliyorum.
Hı, Mami, son oyunumuz ikinci tur. Kazanan kral, kral lakabını alacak. O zaman başlasın.
Bir saniye beklesene, envanter düzelteyim.
Tabii. Öncelikle envanterimizi biz de düzenleyelim arkadaşlar. Sonuçta Mami zor bir rakip.
Tamam.
Bir dakika ben de düzenliyorum.
Hazırım ben.
Zor bir rakip. Bu rakibe karşı önlemlerimizi almak zorundayız diyelim ve başlayalım. Başladı.
Haydi. Başladı.
Farklı bir e, taktik geliştiriyorum.
<laughs> Geliştiriyorsun. Avlanıyorsun.
Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım şu an. Çok kötü bir durumdayım hem de. Arkadaşlar çok kötü bir durumdayım. Çok kötü bir durumdayım. Ee, ne yapacağız biz de bilmiyoruz.
Ben şahsen ikna oldum senin çok kötü bir durumda olduğunu. Birazdan daha da kötü bir durumda olacaksın.
Şu an bizi kapana kıstırdı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Her türlü bu oyunu kazanacağız. Çünkü kral lakabını ben almak istiyorum.
Burada kazmam olmadığı için elimle taş kırıyorum.
Ananı. Evet arkadaşlar.
Evet.
Kusura bakmayın, ağzımdan kötü bir küfür kaçtı.
Çok kötü bir durumdayız. Merak etme, ben de kendimi yaktım yanlışlıkla.
Çok kötü. Çok kötü bir durumdayız ama şu anda düzeldik gibi. Dört canı kaldı.
Oo. Yenileceğim gibi bir his var şimdi ama.
Tek canı kaldı gibi bir his var içimde. Tek vurursam geberecek. Vurdum, ölmedi. Vurdum, ölmedi. Anı.
O kendini yaktı iki defa.
Kendimi
Evet.
üç canı kaldı. Son kalpleri. Hayır.
<laughs> Lan, görünmez blok varmış. Dur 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 dur.
Evet arkadaşlar, Mami'yi Mami'yi öldürmüş bulunuyoruz ve kral lakabını biz aldık arkadaşlar.
Görünmez blok buraya mı konur ya? Adamlar boşluğa, adamlar boşluğa görünmez blok koymuşlar, itiraz ediyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz, e, adamın bahanesi görünmez blok. Ama bir şey demiyoruz çünkü yenilen boğa güreşe doğmazmış. E, önemli değil arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu arada dershanenin başlaması son...
Ben de gidip kendimi şimdi taşların içine kapatsam ve canım fullenene kadar ekmek yesem ben de kazanırdım şimdi.
E, arkadaşlar o zaman şöyle diyelim mi?
Korkak.
Aynı blok sende de vardı hocam, niye yapmadın?
Bir sonraki videoya rövanş.
Bir sonraki videoya o zaman bir sonraki videoya rövanş yapalım diyor.
Bir sonraki videoya rövanş. on bin like atarsanız rövanş.
Bu videoya beş like gelirse e, rövanş videosu gelecek arkadaşlar. E, yorumlarda lütfen demeyi ve kalp bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.